Bu hikaye sıradan bir adam ve onun hiç de sıradan olmayan köpeği hakkında. Tanışın, bu Cem ve onun sadık dostu Max. Cem yoga yapmayı çok seviyor. Ama bir gün Max de bu işe dahil olmaya karar verdi. Başlangıçta bu sadece eğlenceli bir tesadüf gibiydi. Ama Max yoga hareketlerinde o kadar iyi hale geldi ki Cem bir fikirle ortaya çıktı. Neden bir dünya rekoru denemiyoruz? Her sabah parkta birlikte çalıştılar. Cem'in liderliği ve Max'in inanılmaz yeteneği sayesinde bu ikili kısa sürede bir ekip haline geldi. Ve nihayet o büyük gün geldi. Cem ve Max, dünyanın dört bir yanından gelen seyirciler önünde rekor denemesi yaptı. Sonuç mu? Cem ve Max, bir köpekle en uzun süre yoga yapma kategorisinde dünya rekorunu kırdı. Bu hikaye bize bir şey öğretiyor. En iyi dostunuzla birlikte çalışırsanız imkansız diye bir şey yoktur. Bu da Cem ve Max'in hikayesi. Peki ya sizin hikayeniz? Belki de bir dostla birlikte yeni bir maceraya atılmanın tam zamanıdır.